Evet, çok sayıda lüks otomobil var. Bunların hemen hepsi de en güzel arabalar listesinde kendine bir yer bulur ama en pahalı otomobil hangisi? Zenginin malı fakirin çenesini yolarmış dedik ve en lüks arabaları aramaya başladık. Bakalım dünyanın en lüks arabaları, en pahalı arabaları hangileri? McLaren P bir G T R. Bugünkü videomuzun ilk arabası yaklaşık üç nokta dört milyon dolarlık inanılmaz bir fiyata sahip. Ama buna o kadar da şaşırmamalısınız. Bundan daha da pahalı olan arabalar var. McLaren P bir G T R konsepti ilk olarak Ağustos iki bin on dörtte tanıtıldı. Son versiyon Mart iki bin on beşte Cenevre'de sunuldu. Otomobil üç nokta sekiz litrelik bir V sekiz motor tarafından sağlanan bin beygir gücü ve sol bloğunun içine gizlenmiş bir elektrik motoruyla çalışıyor. Tasarımcılar araca agresif bir görünüm kazandırmak için gece gündüz çalıştılar. Fabrika sadece küçük bir McLaren P T bir G T R serisi üretti. Bu arabalardan yaklaşık kırk beş tane üretildi. Her şeyden önce bu bir yarış pisti arabası. Bu nedenle yalnızca P bir'ın yol önceden satın almış kişiler tarafından satın alınabilir. Bunu hesaba katarsak McLaren P bir G T R'ın gerçek fiyatı üç nokta dört milyondan bile fazladır. Bununla birlikte bu fiyat bir sürüş uzmanına danışma, McLaren yarış simülatörü eğitimi ve altı uluslararası yarış yarışmasına katılmayı da içeriyor. Lamborghini Veneno. Bu arabanın sınırlı bir sürümü iki bin on üçte piyasaya sürüldü. Dünyada Lamborghini Veneno'nun sadece beş kopyası var. Bunlardan sadece üçü satışa sunuldu. Bu fiyata rağmen piyasaya sürülmeden önce üç arabanın da yaklaşık dört milyon dolara satılmış olması dikkat çekicidir. Araba adını bin dokuz yüz on dörtte İspanya'da bir boğa güreşi sırasında boğa güreşçisi Jose Sanchez Rodriguez'in canını alan Nino'nun saldırgan dövüş topu onurunu aldı. Araba şirketin ellinci yıl dönümü için tasarlandı. O sırada dünyanın en pahalı arabasıydı. Lamborghini Veneno'nun gövdesi karbon fiberden yapılmıştır ve muhtemelen Veneno'ya daha da benzersiz bir görünüm veren çok sayıda hava toplayıcıyı fark etmişsinizdir. Bu özel otomobilin temeli Lamborghini Veneno olmak için yaklaşık yüz yirmi beş kilo vermek zorunda kalan Lamborghini Aventador'da. Araba altı buçuk litrelik bir V on iki motorla donatılmıştır. Geliştiriciler aerodinamiği iyileştirmek için egzoz sistemini optimize ettiler ve yedi yüz elli beygir gücü elde etmeyi başardılar. Ulaştığı en yüksek hız saatte üç yüz elli beş kilometredir.
Bugatti Divo. Bir insanın neden birkaç ev veya apartman dairesiyle aynı fiyata sahip bir araba satın aldığını anlamak zordur. Bir arabanın beş nokta sekiz milyon dolara mal olması için neyden yapılması gerektiğini anlamak daha da zordur. Ancak anlaşılması gereken hiçbir şey yoktur. Bunun sadece özel olduğunu bilmek yeterlidir. Çünkü herkes bir arabaya bu kadar para harcayamaz. Bugatti Divo ilk olarak iki bin on sekizdeki Monterey Otomobil Haftası'nın sonunda sunuldu. Araba dört türbinli sekiz litrelik V on altı motorla çalışıyor. Çıkışı bin beş yüz beygir gücü, bin altı yüz Newton metre tork. Nitekim bu araba ünlü Bugatti Chiron'un evrimleşmiş hali. Bu hiper otomobil defalarca değiştirildi. Örneğin yüksek hızlarda doksan kilogram daha fazla bastırma kuvvetine sahip. Ayrıca mühendisler süspansiyon braketlerini geliştirdi ve bombayı arttırdı. Sonuç olarak ortaya Chiron'dan sekiz saniye, Chiron Sport'tan üç saniye daha hızlı çalışan bir otomobil çıktı. Ulaştığı en yüksek hız saatte üç yüz seksen kilometredir. Bugatti Divo'lardan toplam kırk tane üretildi. Şimdi neden bu kadar ucuz olduğunu anladık. Evet, ucuz dedik çünkü birazdan benzersiz bir arabanın çok daha pahalıya mal olabileceğini göreceksiniz. Maybach Exelero. Bu araba iki bin beş yılında piyasaya sürüldü. Onu dünyanın en pahalı arabaları listemize dahil etmek zorunda kaldık. Çünkü sahibi bu arabaya tamı tamına sekiz milyon dolar ödedi. Bu onu dünyanın en pahalı üçüncü arabası yapar. Maybach Exelero, Maybach elli yedi limuzini temel alarak geliştirildi. Üretici arabanın hem iç hem dış tasarımı üzerinde oldukça sıkı çalıştı. İç dekorasyonda kullanılan malzemelerin listesi doğal deri, neopren, alüminyum ve cilalı karbon elyafı içerir. Tasarımcılar araca ürkütücü bir görünüm vermek için kasıtlı olarak agresif hatlar, araba iki kişi için tasarlanmış ve kaputunun altında yedi yüz beygir gücünde altı litrelik bir V on iki motora sahip. Maybach Exelero sıfırdan yüz kilometre saate sadece dört nokta dört saniyede hızlanır. Maksimum hızı ise saatte üç yüz elli bir kilometredir.
Rolls-Royce Sweptail. Tek seferlik üretilen bir başka otomobil daha. Araba iki bin on yedide Concorso di Eleganza Villa d'Este'de gösterildi. Rolls-Royce Sweptail bir yarış yatına ve aynı zamanda bin dokuz yüz yirmiler otuzlardan bir Rolls-Royce'a benzeyen bir araba isteyen özel bir müşteri için üretildi. Müşteriyle ilgili bilgiler gizli tutulmuştur. Sadece mal sahibinin pahalı arabaları ve yatları toplamayı sevdiği ve bu özel araç için on üç milyon dolar ödediği biliniyor. Rolls-Royce Sweptail'in tasarımı otomobili öne çıkaran benzersiz özelliklere sahiptir. Her şeyden önce yolu bölmesindeki ön panele dikkat edin. Neredeyse düğmeleri veya kulpları yok gibi görünüyor. Orta konsol, şampanya ve bardakları saklamak için bir soğutma bölmesine sahiptir. Havalandırma deliklerinin arasında abanozdan yapılmış bir analog saat var. İbreler ise titanyumdan yapılmış, koltuklar deri ve tavan camdan yapılmıştır. Bu araçtaki dingil mesafesi Rolls-Royce Phantom Coupe ile tamamen aynı. Kaputun altında yedi yüz yirmi Newton metre tork, dört yüz elli dokuz beygir gücünde bir V on iki motor var. Bu dünyadaki en pahalı arabalardan biri. Bugatti La Voiture Noire. Her yıl dünyanın her yerinden otomobil tutkunları Cenevre Uluslararası Otomobil Fuarı'nı heyecanla beklerler. Bu yıl Bugatti herkesi şaşırtabileceğini bir kez daha kanıtlamak için bu etkinliğe katıldı. Bu fuarda son kreasyonları Bugatti La Voiture Noire'yi gösterdiler. Bu arabanın fiyatı on sekiz milyon dolar. Tek sorun bu kadar parayla bile bu arabayı satın almanın artık mümkün olmaması. Bugatti La Voiture Noire tek bir kopya halinde üretildi ve hemen satıldı. Alıcının adı bilinmiyor. Şirketin başkanı arabanın artık tutkulu bir Bugatti hayranına ait olduğunu söyledi. Biraz arabanın kendisinden bahsedelim. Bugatti elli yedi C G Atlantic bu yeni otomobil için ilham kaynağı oldu. Yetenekli bir tasarımcının yanı sıra şirket sahibinin oğlu Jean Bugatti'nin kişisel arabasıydı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bu araba hiç iz bırakmadan ortadan kayboldu. Bu araba aynı zamanda La Voiture Noire olarak da biliniyordu. Yani Fransızca'da siyah araba anlamına gelir. Doğal olarak Cenevre'de sunulan arabada siyah boyanmış. Bugatti La Voiture Noire, Bugatti şirketinin yüz onuncu yıl dönümü ve Jean Bugatti'nin yüz onuncu doğum gününü kutlamak için piyasaya sürüldü. Bu araba dört turbolu sekiz litrelik V on altı motordan bin beş yüz beygir gücündedir. Yani bin altı yüz Newton metre torktur. Otomobilde ayrıca altı egzoz borusu da bulunuyor.